Evet Ata, bir saattir Ankara'da trafiktesin.
Evet.
Okullar da kapalı.
Okullar kapanınca herhalde bedava bir şeyler dağıtıyorlar şeylerde. Alışveriş merkezlerine ya da akşamları dışarılarda.
Hı.
Dışarı trafik rahat olur dedi ki dur kalk full. Full dur kalk. 50 dakika, 55 dakika gaz fren debriyaj fren gaz. Bu.
Çok güzel.
Konu bu. Bunu ko. Tamam. Sen bu şakayı bilmiyorsun ya.
Ankara'da böyle gibi artık ya. Yok, bilmiyorum.
Sen bu şakayı bilmiyorsun ya. Tamam ya.
Hiç bende sıfır tepki oldu.
Tamam. Konu bu. Konu bu. Bunu ko. İzleyenlerimizi yorumlara bekliyorum. Evet. Ankara kabus oldu abi.
Geçmiş olsun mu artık? Buradan dönüş yok.
Geçmiş yok ya. Buradan dönüş yok. Ha. Buradan kesinlikle dönüş yok. Ankara'da bitti yani ve böyle şey yani.
E,
Bu trafiğe herhangi bir çözüm bulmak yerine işte Kennedy'de ki Kızılay tabelasının arkasına barfix yapmayı akıl eden belediyeciliğe de işte çorba dağıtan şeye de gerçekten çok teşekkür ederim yani. Şahane bir belediyecilik performansı. Yani şöyle söyleyeyim, sanki Ankara'yı Binotto yönetiyor yani. <laughs> Anladın mı? Yani Mansur Yavaş değil de Mattia Binotto ya. Mansur Binotto olabilir yani.
Peki Ankara trafiği buradan dönmez dedin ama şampiyonluk yarışı buradan döner mi?
İmkansız. İmkanı yok.
Norris, Norris şampiyon olsun mu?
Bak şu numara şu numarayı gördü mü değerli izleyenlerimiz? Şu numaraya bir hızlı baksınlar. Normal altında ne yazıyor? Verstappen yazıyor değil mi? Seneye abi Lando Norris yazacak. %100. Yüzde %200.
Norris, Norris bir numarayı alır mı diyorsun?
Tabii direkt olur. Ya Verstappen bir numarayı tutamaz herhalde.
Yok tabii, seçme hakkı Norris'te olur.
Tabii. Yani bir numarayı kesinlikle Norris %100 alır. Çünkü bir daha ne zaman alacak yani? Bu sene aldı aldı, bir daha şampiyon olamaz abi McLaren, Norris. Norris yani şey çok ilginçti. Verstappen kualilerde baktık cacık oldu. Hemen mesela şampiyonluğun gittiğini düşündüm. Adam gene üçüncü bitirdi abi. Ve yani üç kere pit yapmasa ikinci bitirecek belki. Bu çok tatsız bir olay. Galiba bak galiba bu adam bundan ne oluyor bir anda şey gitti. Ne oluyor Rifle? Galiba bu adam gelmiş geçmiş en iyi Formula 1 pilotu abi. Sanırım.
Değil mi ya? Adam yine kartvizit bıraktı pistte.
Evet. Yani galiba gelmiş geçmiş en iyi Formula 1 pilotu. Ben bunu anlıyorum yani. Ya Schumacher falan sanırım hikaye ya.
Ya bu izleyenlerimiz, evet izleyenlerimiz ne düşünüyor bilmiyorum ama ben bir Verstappen hayranı da değilim bu arada.
Bu kadar.
Bunu da belirteyim. Bu böyle performans yok ya.
Evet. Verstappen ne yaptı? İzlemeyenlere hatırlatalım.
Hemen hatırladım.
Verstappen pit yolundan başladı yarışa.
Hı hı.
Yarış başlarında bir lastikte puncture yaşadığı için erken pite girdi. Aslında hardlarla başlamıştı. 7. turda pite girdi. Sonra iki pit daha yaptı ve pit yolundan başlamasına rağmen podyum yaptı. Üçüncülüğü aldı.
Ya inanılmaz bir performans. Kabus ötesi diğer takımlar için. Gerçekten korkunç. Ya böyle bir adama karşı yarışmak istemezsin yani.
Değil mi?
Ya mesela ben Verstappen'i ya mesela şampiyon, şimdi bak ben bu cümleyi çok rahat kurabiliyorum şu an. 2025 Formula 1 sezonu şampiyonu Lando Norris. Ben bunu çok rahat kuruyorum.
Bizim bir 5-6 bölüm önce Piastri Şampi diye bir bölüm başlığımız vardı sanki, değil mi?
Evet. Evet. Evet ve şeydi yani. Çok yüksek ihtimal görüyordum ben Piastri'nin şampiyonluğu. Bayağı yüksek ihtimalde.
Evet, bayağı öyle gözüküyordu yani.
Evet. Ve Piastri abi yok oldu ortadan bir anda. Bir anda yok oldu adam.
Ya Piastri'nin son 6 yarışta yani ilk ikisi yok.
Evet.
Maksimum üçüncülüğü var.
Evet.
Monza'da bir üçüncülüğü var. Sonra yok ortada, Piastri falan yok.
Yani kabus bir performans ya. Şu ne yapıyor ya? Kamerada beni odaklıyor. Ne yapıyorduk buna ya? Şöyle mi yapıyorduk? Gene odakladı ya. Eşek neyse.
Ya o da bir ayarı yok mu ya şunun?
Var var. Bunu kapatma var da nerede olduğunu bilmiyorum.
Neyse, fazla teknoloji yaramadı.
Evet. Aynen öyle.
Evet, bir de Ata bu hafta sonu sprint hafta sonuydu.
Evet.
Aslında sprintte de Norris'in pole pozisyonunda başladığını ve yarışın sonuna kadar o pole pozisyonunu koruduğunu gördük.
Hı hı.
En hızlı araçlarda McLaren ve Mercedes'lerdi. Norris, Antonelli, Piastri, Russell olarak başladılar ama Piastri yarışı bitiremedi, sprint yarışı.
Norris iğrenç bir şey yaptı bu hafta sonu ya.
Ne gibi?
Full 1. Full 1 yani. Practice 1, Sprint Qual 1, Sprint 1, Qual 1, yarış 1. Bunu galiba en son sadece Verstappen mi yaptı? Bir kere Verstappen yaptı sanırım bunu.
Evet, bu istatistik bende yok.
Bu istatistik bende var sanırım ve bu önceden yalnızca Verstappen'in bir kere yaptığı bir şeydi. Ve Norris bunu yani ikircikli böyle şampiyonun kim olacağını çok da kestiremediğimiz son 3-4 yarışa bakacağımız bir sezonun sondan 4. yarışında bunu yaptı ve konuyu kapattı yani.
Evet. Ve şeyde Sao Paulo'da yani yarış sırasında hiç yağmur görmedik ama yarıştan önce özellikle sprintten önce yağan yağmur gerçekten pist koşullarını etkiledi.
Hı hı. Hı hı.
Bayağı ıslaktı. Yani nemliydi, soğuk bir pistti.
Evet.
Piastri de zaten bir su birikintisinden sekerek bir anda bariyerlere girdi. Sprint 16.
Abi o su birikintisi mi?
tur.
Su birikintisi mi Norris'in bir pırtlaması mı ya?
Ben şey gibi gördüm ya.
Arabadan bir şey dökülmedi mi?
Yok ya ben şeyde adı gelmedi oğlum şey neydi ya?
Replay.
Yol, yok, yolun kenarında.
Ha, curve.
Yani curb bu.
Ya da Türkçe adıyla kurp.
Curb,
Biz karayollarında o kurp diyoruz, karayolculuk. Evet.
Curb'te şey Curb'den seken bir yağmur oraya yani köpte su alıyor.
Ha.
Su alıyor. Ondan sonra kontrol kaybediyor gibi gördüm ben. Daha detaylı bir şey.
E ben de şöyle bir video izledim abi. Norris körbe hayvan gibi giriyor. Araba böyle bir jangır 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 diyor. Sonra bir şey düşüyor arabadan bir şey ve Piastri ona pırt diye kayıp Mario Kart gibi hemen kenara. Birinin editi mi bu ya? Kötü niyetli bir edit mi izledim ben acaba?
Ben bunu kaçırmışım bilmiyorum.
Ben öyle bir video izledim ama kötü niyetli bir editti galiba. Yani şeye sonra şeyi düşündüm lan, Norris böyle Mario Kart gibi şey mi yapmaya başladı? Mario Kart'ta da mesela ya da Blur. Blur oynadın mı sen hiç PlayStation'da mesela?
Yok.
Birbirlerine ya rakiplerine yarışırsın ama şeyli yarışırsın yani. Ha, devamlı saldırırsın yani. Ya ne bileyim işte Mario Kart'ta muz alırsın, öndekine muz fırlatırsın falan. İşte arkaya yağ bırakırsın. Hani buna mı döndü acaba dedim şampiyona. Ama senin dediğinle çeliştik bir tık. Ama ben yani kötü niyetli bir edit izlemiş olabilirim ya.
Evet. O da olabilir.
Evet. Ama
Evet yani
Piastri şey gibi ya. Ya One Hit Wonder mıydın be adam? Yani ne bileyim Mansur Ark mıydın be adam? Bir tane şarkı yaptın, kalbimizi aldın ve bir daha hiçbir şey yapmadın. Hani çikolata kız seni.
vallahi Piastri'nin ama geleceği açık ya. Yani bu sezonu kaybetmiş olmak bunu kariyeri boyunca bence büyük bir ders olacak diye düşünüyorum. Bu yani o hikaye yarattı yani.
Ama son yarışları ne yapacağız? Son yarışları ne yapacağız? Önü açık da tamam da.
Ama yani şimdi tecrübesizken yani tokat yiyen Michael Jordan bile bak dünyanın en büyük atleti muhtemelen. O bile şampiyon olmak için kaçıncı senesini bekledi. Detroit'ten kaç kere tokat yemişti vesaire. Yani o yüzden bu normal yani. Bence Piastri bu sene direkt şampiyon olsa ekstra olur.
Sen çok Sokrates bir adamsın ya. Formula 1 konuşurken <laughs> Michael Jordan alegorisi yapmam ve bunun cuk oturması. Sen Sokrates olmuşsun abi.
Yani daha çok
Sen artık Sokrates'i seven, takip eden bir insan değilsin. Sen Sokrates'sin.
Ama çok beğendim. İyi bir alegoriydi yani.
Multisport. Evet, teşekkür ederim. Ya birden fazla spor takip ediyoruz tabii. Onun etkisi var.
Evet. Ben snooker mesela yani.
Evet.
Formula 1 ve snooker ve sadece Galatasaray maçlı. Abi ne yenildik. <laughs> Abi nasıl 28 yıllık yenilmezlik serimiz nasıl haklı bir şekilde son buldu?
Çok net yenildik.
Çok net yenildik ya abi. Hiç şey yoktu yani. Hani oyun yok.
Pozisyon yok.
Aleyhimize verilen kararlar aşırı doğru falan bence. Hani
Evet, bir hak yenme durumu falan yok.
<laughs> aynen cayır cayır yenildik.
Bayağı takım oynuyor.
<laughs> Neyse olacak ki. Ben mesela şeye çok okeyim. Hani bu arada bir ufak bir parantez açtım Formula 1'den ama mesela bana deseler ki işte bilmem kaçıncı haftada, bu hafta kaç, 15. hafta mı? Ya da 12. haftada işte bir puan farklı lider olacaksınız ve Şampiyonlar Ligi'nde işte 4'te 3 yapacaksınız.
12.
Tamam mısın deseler sezon başı, tamamım yani.
Tabii canım. Aynen öyle.
Aynen.
Kesinlikle öyle.
Evet.
Evet, hatta Sprint'ten sonra da sıralama turlarını izledik. Sıralama turlarında Norris liderliği aldı.
Hı hı.
Arkasında Antonelli, Leclerc, Piastri vardı. Piastri işte Norris'ten
Antonelli ne hızlıydı bu hafta ama.
uçtu.
Çocuk ne hızlıydı ya. Bıraksalar gidiyordu ha. Bıraksa vallahi alırdı yarışı ha. Ama Norris'in tempo efsane hızlıydı. Ona yetişemez.
Yani yarış alacak noktaya hiç gelemedi tabii de.
Korkunç hızlıydı Norris.
Bir şeyde sprintte şeyden kırmızı bayraktan sonra bir atak yapmayı denedi ama sonrasında hemen Norris zaten farkı açtı.
Evet.
Evet, yani Leclerc bir sürpriz yaptı. Üçüncü sırayı aldı cumartesi günü ama aslında baktığında pazar günü Ferrari için büyük bir hüsran vardı. Yani şeyde yarışın başında Bortoleto'nun kazasından dolayı bir safety car izledik. Safety car dönüşü yarış başlarken Piastri'nin Antonelli ve Leclerc'e yaptığı atak üçünü yan yana getirdi. Ve orada Piastri'nin Antonelli'ye, Antonelli'nin de Leclerc'e bir teması oldu ve Leclerc yarış dışı kaldı. Lastiği patladı. Şey diyor ya, <laughs> sağ ön süspansiyonum kırık diye bir ters mesajı gördük. Lastik yok abi.
Aynen. Ha, süspansiyon bağlı olduğu yer nerede? Mesela düşünsene, ben de mesela geçen sene bizim arabaya da park halindeyken gümlettiler ya sol arkadan. Mesela ben de orada şey diye yazsaydım. Abi benim sol arka süspansiyon kırıldı ya. Yani ulan sadece o mu? Tamponun yok, lastiğin yok. Hiçbir şeyin yok yani. Gibi.
Şimdi Piastri bir atak yaptı çünkü hızlıca atağı yapıp önlere doğru yaklaşması gerekiyordu Norris'i yakalayabilmek için.
Evet.
Doğru da bir atak yaptı. Doğru bir zamanda yaptı diyelim daha doğrusu. 10 saniyede ceza aldı bu temasa yol açan atağından dolayı. Bu cezayı nasıl buluyorsun? Yani burada Piastri'nin bir hatası var mıydı?
Korkunç isabetsiz bir ceza. Berbat bir ceza. Kesinlikle ceza değil. Ben bu yorumumu yarış esnasında da yaptım izlerken. Piastri'nin kaçacak herhangi bir yeri yok. Erkenden frenleyip yol vermesi için herhangi bir sebebi yok. Ve tamamen yani tamam blokajda yiyor okey ama ben Piastri'nin gram hatalı olduğunu düşünmüyorum bu pozisyonda. İmkanı yok yani. Kimse hatalı değil.
Yani zaten
Ya basit bir racing incident bence. Adama 10 saniye niye yazıyorsun? Şampiyonluk bir yarışı bir de yani.
evet. Ya Antonelli'nin bir tek biraz sağda Leclerc'e yanaşabileceği bir alan var ama yani
O da zorunda değil. Çok basit yani 3 pilot yan yana gelince yaşanan bir kazaydı bence. Buna ben inceleme çıkınca bak şöyle söyleyeyim. İnceleme başlatıldı denilince çok şaşırdım. Bak ceza çıkmasına bile değil yani. Çok basit bir racing incident'tı bence. Ya buna ceza çıkması korkunç yani. Şampiyonluğun kaderini değiştirdi ya. Piastri belki ikinci bitirecekti yani. Aynen devam edecekti şampiyona. Hiç belli olmazdı yani.
Yani bütün yarışla ilgili şansını elinden aldı Piastri ve o da yani yarışı 5.
Evet, evet.
sırada bitirebildi.
Aha, evet.
Evet, yani şeyden sonra zaten bu ilk safety car olayından sonra Verstappen'in hızlı yükselişini izledik daha çok yarış boyunca. Yani pit yolundan başlayan Verstappen pitlerin etkisiyle 51. turda liderliği aldı. Gerçekten bu hani şeydi, böyle çarpıcı bir andı. Sonra 55'te tekrar pite girdi. Pite girdikten sonra da bir Russell geçişi yaptı 63'te. Sonrasında Antonelli'ye yaklaşsa da yakalayamadı ve podyumda bitirdi. Hatta bayağı yaklaştı yani yarışı bitirdikleri aralarında 0.3 saniye var yarışın sonunda.
Evet.
Ama ikinciliği alacak kadar yetişemedi Verstappen. Gerçekten hani Verstappen'le ilgili yorumlarını yaptım. Acayip bir yarış ortaya koydu yine. Yani Norris bak şey yapmasına rağmen hani qualifying'leri alıp sprinti ve Grand Prix'yi almasına rağmen hani bu yarışta Verstappen konuşuyoruz. Norris konuşmuyoruz.
Evet.
Yani.
Evet. Yani bir şey çok helal bir üçüncülük.
Değil mi? Bir de bayağı da geçiş oldu aslında baktığında.
Çok keyifliydi ya.
Arkalarda özellikle
Efsane geçişler oldu ya. Devamlı biri birini geçiyor yani. Bayağı iyiydi.
ikinci yarış üst üste 6. olan Oliver Bearman vardı. O da gerçekten iyi bir performans ortaya koydu. İki Racing Bulls 7. ve 8. oldular. Çifte puan aldılar. Onlar da iyiydi bu hafta sonu. Gasly 10. bitirdi. Yani Ferrari'lerin yarış dışı kalması aslında puan barajını daha sürpriz takımların girmesini sağladı.
Gasly de çok hızlıydı.
Bortoleto için, evet, Bortoleto için üzüldük.
Üzüldük evet.
Bortoleto kendi evinde hem sprinti hem Grand Prix'yi bitiremedi.
Abi Bortoleto çok büyük bir pilot olacak ya.
Ya Bortoleto'yu biz çok acayip yerlerde izleyeceğiz gibime geliyor.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Yani normal bir adam değil ya bence. Bayağı iyi bir pilot Bortoleto. Şeyde ya böyle bir Barrichello gibi bir şey olacak bence. Hiçbir zaman bir dünya şampiyonu olmayacak belki ama onu çok iyi takımlarda çok iyi şeyler yaparken izleyeceğiz gibi düşünüyorum. Ve Barrichello'nun bir geleneğini de gerçekleştirmiş. Yani yarış esnasında aldığımız bir istatistik tabii de Barrichello Sao Paulo'da 17 kez start almış, 11 DNF. Bortoleto istatistiğin başını aldı gibi yani. Hani başını yaptı gibi. Başını alınca çok ayıp oldu ama başlangıcını yaptı yani, özür dilerim. Bortoletto'yu bence çok acayip yerlerde izleyeceğiz. Bugün DNF olunca bu yarışta ve aklıma direkt bu geldi ya. O çocuk iyi bir pilot. Ya Hadjar ve Bortoleto bu senenin, ya Hadjar, Bortoleto, Antonelli. Aralarında karar veremiyorum mesela hangisi daha iyi bu sene. Ya Hadjar da bir ara podyuma kafa tutuyordu yarışın başında yani.
Evet, benzer araçlarda izlemek lazım.
Kesinlikle evet.
Evet, şeyde şampiyonada Norris bir puanla aldığı liderlik farkını 24 puana çıkardı bu hafta. Bayağı karlı bir hafta geçti onun için.
Evet.
Şeye de bu arada yani şeylere değinmek ister misin bilmiyorum da pit stratejileri ya Verstappen dışında çok fazla böyle yarışın sonucuna etki eden bir pit stratejisi var mıydı diye düşünüyorum.
Benim hiç ilgimi çekmedi ya. Onunla yani herhangi bir strateji var mıydı?
Yani böyle çok undercut, overcut falan hani oradan birçok bir etki göremedik. Özellikle önlerde, arkalarda belki oldu da.
Bir işte Verso Hoca'nın şeyi oldu yani. Ekstra bir piti oldu lastik patlayınca. Bir o var benim gözüme çarpan. Onun haricinde herkes normal lastiğini değiştirdi yani. Soft medium, soft medium. Arada bir hard takılan oldu galiba.
<laughs>
De Pirelli bu sene lastik işi ne kötü iş yapıyor ya. Ne kadar zayıf bir Pirelli işi yapıyor ya.
İyi,
Abi hiçbir yarışta abi sertlik seçimleri çok kötü.
iyi memnun. Doğru, doğru hamurla gelmiyorlar diyorsun.
Hiç kimse doğru hamurla gelmiyor bence. Ve doğru hamurları olmadığı için doğru hamurla gelmiyorlar bence. Yok yani. C1'den C6'ya kadar hepsi çöp. Hani soft'un ne bileyim yani bu ben hiç memnun değilim lastik işinden ya. Ya mesela bir hard takıyor. Hard böyle medium'dan daha az ömürlü çıkıyor falan. Yani bilmiyorum ya, o konuya bence bir revizyon lazım artık.
Evet, zaten şeyde bu yarışta da hiç hardlar çalışmadı.
Sene. İşte
Yani kimse onu tercih etmedi. Bu arada Verstappen için de şans oldu belki de. Yani başta eğer lastiğinde bir hasar olmasaydı belki uzun süre hardla gidecekti ve bu kadar tempo yapamayacaktı.
evet tabii o da hard başlamıştı şey. Daha herkesten daha speed yapmak için. Doğru, evet. Yani Bilemiyorum.
Yani bir ortalama yarış tempolarına baktığında da Verstappen en hızlı.
Garip.
%3 saniye arkasında Norris var. Sonra işte 0.1 saniye arkasında Piastri var.
Ha,
Sonra Mercedesler şeklinde gidiyor.
Verso'nun devamlı DRS kullandığını da bence göz önünde bulunduralım. Yarış boyu DRS kullandı yani. Hani Norris hiç kullanamadı.
Tabii.
O yüzden hani
Evet, 3 pit stop yaptığı için sonuçta daha şeyle yüksek tempoda gidebildi yani.
aynen.
Norris daha çok lastik saklamaya çalıştı.
Yoksa bence ortalama süre olarak en hızlı Norris olurdu yani. O %100 yani.
Tabii tabii.
Ya hafta sonu boyu en azından.
Yani araç hala en hızlı araç.
Evet, aynen öyle.
Evet, Verstappen'i ve Norris'i tebrik ediyoruz. Haftanın gerçekten büyük karlı çıkanları oldular.
Kesinlikle.
Buradan haftanın sorusuna geçelim mi o zaman ister misin?
Geçelim abi.
Şimdi Max Verstappen biliyorsun az önce de konuştuğumuz üzere pit yolundan başlayarak podyum yaptı.
Hı hı. Evet.
Bu tarihte kaçıncı kere gerçekleşmiş?
Sen bunların cevaplarını nasıl buluyorsun? F1 Stats mı gene?
Bu F1 Stats değil. Bu sefer şeyde Formula 1'in Facts, Race Facts sayfasından aldım bunu. Böyle bakıyordum şeyle Facts and Statistics şeyini.
Ha. Şeyden pitten podyum yapan. Kaçıncı pilot mu? Kaç kere mi oldu bu?
Yani kaçıncı kere olmuştur?
Kaçıncı kere oldu? 37.
Çok daha az.
Çok daha az. 7 o zaman. 7 diyecektim.
Güzel, iyi tahmin.
7 diyecektim de lan çok azdır dedim.
Çok vazgeç.
37 dedim o yüzden evet.
O kadar Grand Prix oldu, bir yaşanmıştır dedin değil mi?
Aynen.
Valla cevap 8.
Ah
Gerçekten çok az.
of ya.
Yani ben de şaşırdım yani. Bunu son yapan da 2014
8 ya. Ulan keşke tekte 7 deseydim ya. Yani 2014.
olabilirdi gerçi.
Ama nasıl ya? En son yapan Verstappen olması lazım.
Yok, son yapan 2014 Macaristan'dan Lewis Hamilton'mış.
Ama geçen sene Verso kazandı abi. Pitten başlayıp.
Pit'ten başlayayım.
Ha.
Ya oğlum F1'in kendi sitesinden aldım ya istatistiği. Doğrudur herhalde.
Tabii geçen sene nereden başladı? Geçen sene 20. mi başladı o zaman? Pitten başlamak yani.
İki sene önce bir onun şeyi vardı öyle. Evet. Bayağı geriden başlayıp kazandığı şey tamamlıyordu ya hatta işte 13. başlayıp kazandı, 12. başlayıp kazandı.
Evet ama geçen sene Sao Paulo'da. Ben gene ha geçen sene Sao Paulo'da 17. başladı abi, özür dilerim ya. Tamam, 17. başlayıp kazandı. Tamam.
Hmm.
Tamam okey.
Yani orada başka bir soru daha sormuyorum.
Yok, onu haftaya bırakırız artık.
Bir şey daha diyecektim, unuttum. Neyse artık. Hafta.
Aynen, fantaziye geçelim ya.
Fanteziye geçtik.
Ben kaç puan aldım? Ben efsane puan aldım bu hafta.
Fanteziye Yani yok.
Almadım. <laughs> Bir hafta da öyle olsun istiyorum.
<laughs>
Bu arada geçen bölümde mi önceki bölümde mi dedim ya ben bir hafta birinci oldum diye. Ben bir hafta birinci olmuşum abi. Geçen haftalarda bir 4-5 hafta önce falan.
Uygulamaya login olabildin mi biraz?
Evet. Ben her hafta oluyorum ki. Olup screenshotları alıyorum ya işte. Videoya koymak için.
Ha, gerçi doğru.
Aynen.
Bu hafta 152 puan almışsın sevgili Ata.
Gayet iyi bu arada. 100 üzerinden mi?
100 üzerinden. O her zaman olduğu gibi 100 üzerinden.
Efsane bir puan almışım. Teşekkür ederim. Sen kaç almışsın?
Bu haftanın flash sonucu benim puanım değil. Bu hafta liderlik tekrar el değiştirdi.
Ceren'e geçti. İşte bu.
Ceren bu hafta 384 puan Limitless kartıyla 4653 puanla liderliği aldı tekrar. Uzun süredir liderdi. Mert'e devretmişti. Tekrar geri aldı.
İşte bu.
Ben de çarpı 3'ümü oynadım Ata bu hafta. 360 puan aldım ben de.
Oha ne kadar almışsın? <laughs>
Ya oluyor öyle. 100 üstünden ama alıyorsun bir şekilde.
Oo bayağı iyiymiş ha. Benim çarpı 3'ü ben seneye bıraktım ya artık.
Yani tabii yani şey lazım değilse boşuna meşgul etme yani.
Evet. Ya ben şeysiz oynuyorum. Ben Türkiye modunda oynuyorum. En zor mod. Hiçbir şeyi kullanmıyorum. Joker.
Güzel.
Ya sizi de bir gün öyle bir lige beklerim yani. Hiçbir şeysiz lig.
Gerçekten güçlü bir insansın.
Aynen öyle. Hiçbir şey kullanmaya gerek yok.
Her anlamda çok güçlü.
Yok no negatif. Yok şey limitless yok 3 çarpı yok işte kualler belli olduktan sonra kadro <laughs> değiştirmece falan abi bizde böyle numaralar yok yani.
Değil mi? Değil mi? Yani hiç gerek yok.
Aynen öyle.
Ama izleyenlerimizin kullanabileceği çok güzel kartları var. Bunlar nedir? Kanala abone olmak, videoları beğenmek, yorum atmak, bildirimleri açmak.
Oo. Oo.
Bağlamada böyle olacaksın kardeşim.
Evet. Bayağı iyiydi evet. Güzel.
Evet, geçen bölümde bayağı, aynen yani yarış olmayan haftada da bayağı yorum okuduk.
Bunun şerefine bekleriz ama.
Güzel keyifli bölüm çektik geçen hafta.
Herkese çok teşekkürler. Şahane bir performanstı. Herkese çok teşekkürler. Müthiş yorumlardı gene.
Böyle inşallah devamı gelir diyelim.
Bekliyoruz.
Evet, haftaya 2 hafta sonra bir sonraki Grand Prix'mizde Las Vegas'tayız. Yine şimdi şeyler pompalanmaya başlanır. Las Vegas kumar. Ondan sonra işte Las Vegas'ta hayat başkadır falan filan. Şimdi timeline'ımız bunlarla dolar muhtemelen.
Tertemiz.
Birçok ısınamadım ben Las Vegas'a da pist olarak da. Ama bakalım son 3 yarış.
Rogar kapağını düzelttiler mi ya? Rogar kapağı bozuktu bir ara. Onu düzelttiler herhalde.
Evet, Ata, hakikaten şaka maka uzun bir sezonun son 3 yarışına gireceğiz. 21. yarışı geride bıraktık. Bakalım Formula 1 2025 sezonu dolu dizgin devam ediyor. Şampiyonluğa yaklaşan bir Norris.
Norris'e hayırlı olsun seneye ya. Norris'e hayırlı olsun 2026 Go Next direkt.
Evet. 500 aboneliğe yaklaşan bir Pitpod artık olsun ya, kaç bölümdür diyoruz arkadaşlar.
32 kaldı ya. 32 abone kaldı yani. Vallahi bekliyoruz değerli izleyenlerimiz.
Bir gerekeni yapalım.
İzleyenlerimizin de yüzde yani 80'i 90'ı abonemiz değil yani. Onu da söyleyeyim.
Olsun. Olsunlar artık yani.
Evet.
Evet, Ata teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ettim. 2 haftaya ya da haftaya belki görüşürüz yani.
Evet, bir ara bölüm duruma göre yine çekebiliriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.